Merhaba arkadaşlar. Bugün uzun zamandır ara verdiğim Astroloji Öğreniyorum serisine bana en çok sorulan, en çok merak edilen konu olduğunu düşündüğüm bir konuyla devam etmek istiyorum. Astroloji ve evlilik ve aynı zamanda eş kavramı. Dolayısıyla burada özellikle bekar arkadaşların ne zaman evleneceğim, hayatımdaki insan evleneceğim insan mıdır veya evlenirsem nasıl biriyle evleneceğim? Bunlar tabii ki her birimizin merak ettiği sorular veya evli olanların da bana bir daha evlilik gözüküyor mu veya bu evlilik boşanmayla mı sonuçlanacak şeklinde veya gerçekten eşinin karakterini anlama hususunda handikapa düştüğü alanlarda astrolojiden bu tarz tüyolar almak istiyor. Şimdi burada tabii ki öncelikle bu konu oldukça kapsamlı bir konu ve aslında tek bir çalışmayla bir cevap bulmak oldukça güç. Zira burada evlilik tarihi ayrı bir çalışma için geçerlidir. İlişkinin nasıl olduğu ayrı bir çalışmadır veya eşin potansiyelleri, eşin karakteri ve evliliğin nereye gittiği konusu ayrı bir konudur. Burada özellikle evliliğin nasıl olduğu hususunda sinastri haritası, yani eşleşim haritaları, sinastri ve kompozit haritalara bakmak gerekmektedir. Burada ilişkinin nasıl bir ilişki olduğu ve ne derece gelecek vaat edip veya vaat etmediği ilişkinin haritası ve ilişkide tarafların birbirini nasıl beslediği veya birbirini nasıl etkilediği hususu aslında bu haritaların, yani eşleşim haritalarının konusudur. Dolayısıyla bu ayrı bir çalışmadır. Özellikle kişisel danışmanlık almak isteyenler de ilişkileriyle ilgili sorularını genel anlamıyla bu tarz haritalardan çıkarabilirler. Natal haritada bu tarz detayların çıkması oldukça güçtür. Tabii ki natal haritada bir takım detaylar mevcuttur. Bunu en son paylaşıyor olacağım. Peki evlilik tarihi. Şimdi evlilik tarihi arkadaşlar biliyorsunuz astrolojide 7. ev genel anlamıyla evlilikle ilgili olarak yorumlanmaktadır. Dolayısıyla evlilik tarihi aslında transitlerle alakalı bir konudur. Haritanızdaki gezegen transitleri, sabit yıldızlarla bu transitlerin etkileşimleri, hayatınızda önemli bir takım kararların alınma süreci, bunlar hepsi progres haritalarda, transit haritanızda ve aynı zamanda güneş dönüşü haritalarınıza çıkabilecek, yani öngörüyle alakalı mevcut transitlerin natal haritanıza oturtulmasıyla yapılan çalışmalarda ortaya çıkabilecek detaylardır ve tabii ki tam olarak da evlilik olarak belirtimleyemeyebiliriz. Ortaklıklar, sosyal konumumuzu, ünvanımızı değiştirecek her şey aslında evliliğin tanımı içerisindedir. Evlilik aslında bir tür sözleşmedir arkadaşlar. İki insanın bir arada olmayı, bir arada olmaya gönüllü olduğu bir taahhüttür, bir sözleşmedir. Burada hem Satürn'ün konusu vardır, birbirine sahip çıkma, birbirine her koşulda, her zorlukta yanında olma. Bu aynı zamanda Venüs'ün konusudur. Birbirine gönül bağıyla bağlanma ve sevgi enerjisini besleme. Ve aynı zamanda 10. evin konusudur arkadaşlar. Çünkü evli Evlilikle beraber nüfus cüzdanımızda en basitinden bekar tanımı silinip evli olarak kaydediliyoruz ve dolayısıyla bir kendimizi evli olarak tanıtıyoruz girdiğimiz her ortamda ve dolayısıyla toplumun bize bakış açısı da değişiyor. Toplum önündeki sıfatımız, sitrimiz, ünvanımız da değişiyor. 10. ev sadece kariyer meselelerini ilgilendirmez. Aynı zamanda evlilik de 10. evin meselesidir. Bunun dışında aslında 4. ev bir arada yaşayabilme, bir insanla bir arada yaşayabilme, ayrı bir eve eşiyle beraber çıkma, ayrılma. Yine 4. evde evlilikle ilgili bir evdir arkadaşlar. Aynı evi paylaşma. Tabii ki burada evli olmayıp birlikte yaşayan insanların da hayatı 4. evle ilintilidir. Yani dolayısıyla burada birden fazla kapsam söz konusudur. 5. ev aşkla alakalıdır. Hayattan keyif almakla alakalıdır. Birlikte geçirdiğiniz vaktin kalitesidir. Yani burada birden fazla paradigmayı ele alıyoruz ve tam anlamıyla şu tarihte evleneceksin şeklinde çıkarımda bulunmak güçtür. Ama evliliğe uygun tarihler, nikah için uygun tarihler, merasim için uygun tarihler veya evlilik olarak yorumlayabileceğimiz transitler mevcuttur. Zaman zaman evlilik arifesinde olan danışanlarıma öngörü analizlerinde tabii ki evlilik için uygun tarihleri, nikah için, akit için uygun tarihleri belirtiyorum veya eğer haritada öngörüde bu şekilde bir hiç gündemi olmayan kişilerin hayatında ciddi bir ilişki görüyorsam bunlardan da bahsediyorum. Ama bunun için dediğim gibi kapsamlı bir öngörü çalışması yapmak gerekmektedir. Bu belki bir yıllık, belki 5 yıllık, belki 10 yıllık bilinmez. Dediğim gibi sadece evlilikle yorumlanmayan durumlarda söz konusudur. Benim aslında bu videoda bahsetmek istediğim basit anlamda, yani sizin çok fazla yorulmadan kendi haritanızdan bulabileceğiniz eş potansiyeli ve evlilik hayatı ile ilgili natal haritadan ne gibi çıkarımlar yapabileceğimiz konusu. Burada özellikle arkadaşlar birkaç paradigma var. Bunlara basit anlamda yönelirseniz, bakarsanız, incelerseniz az çok kafanızda bir fikir oluşabilir. Az çok kafanızda bir takım şeyleri tahayyül edebilirsiniz. Öncelikle evlilikle ilgili 7. evimize bakıyoruz arkadaşlar. 7. evimizi hangi burç kesiyor? 7. evimiz hangi burçla başlıyor? Ve bu burcun yöneticisi hangi evimize düşüyor? Bu aslında bizim evliliğe bakış açımızı, evlilik hayatımızın nasıl bir evlilik hayatı olacağını ve evlilik ilişkisinin hayatımızdaki önemini, önem sırasını bize gösterir. Örnek veriyorum, 7. evinizi Yengeç Burcu kessin. 7. evinizi Yengeç Burcu keserken Yengeç Burcu'nun yöneticisi Ay'dır. Ay 4. evinize yerleşmiş olsun. Bu sizin evlilik için uygun ve aile kurma isteği ve arzusu içerisinde olan biri olduğunuzu ve aslında evlilik hayatınızın da daha ziyade kendi içinde köklerine, geçmişine bağlı bir aile, huzurlu bir aile, kendi içerisinde dış dünyaya kabuk bağlamış bir aile teması içerisinde olma ihtimalini gösterir.
Veya dediğim gibi bu örnekler çoğaltılabilir. Buradan evlilik hayatınız ve evliliğe bakış açınız açısından bir takım çıkarımlarda bulunabilirsiniz. Bunun dışında nasıl bir partnerle evleneceğim veya ilişkide partnerimin özellikleri nasıl olacak? Bunları öğrenmek için yine 7. evimize bakıyoruz. 7. evimizde yerleşen gezegenler ekstra önemlidir arkadaşlar. 7. eve yerleşen gezegenler aslında partnerin temasını da belirler. Dediğim gibi yine biraz önceki örneğe dönecek olursak 7. evinizi Yengeç Burcu kesiyor ve Yengeç Burcu'nda Mars yerleşmişse örnek veriyorum 7. evinizde. Dolayısıyla burada aslında duygusal, ailesine, yuvasına bağlı, sadık bir eş ama zaman zaman öfke problemleri olan, zaman zaman sizi kısıtlayan, kıskançlık krizlerine giren, manipülasyonlarda bulunan pasif agresif bir partneri hayatınıza çekebileceğinizi gösterir. Bu arada arkadaşlar 7. ev ilk evlilikle ilgilidir. Birden fazla evlilik yapanların ikinci evlilik için 9. evine de bakması gerekmektedir. Şimdi 7. ev burada partnerimizin özelliklerini, kişisel özelliklerini gösterirken aynı zamanda 8. ev partnerin maddi durumunu göstermektedir. 8. eve yerleşen zorlu gezegenler partnerin maddi durumu veya başkalarından gelen desteklerle alakalı bazı zorluklar yaşayabileceğinizi gösterebilir. Ama 8. evde güçlü bir Venüs, güçlü bir Jüpiter'iniz varsa partnerle beraber, evlilik hayatıyla beraber zenginliğe, refaha erişebileceğiniz bir aile yaşantısını da gösterecektir. Dolayısıyla dediğim gibi birden fazla paradigma var ama ben basit anlamda paylaşmaya çalışıyorum. Yani 7. evinizi kesen burç ve 7. evinize yerleşen gezegen sizin evlilik hayatınız ve partner özellikleri hakkında birçok çıkarımda bulunabilir. Burada hemen hızlıca bakacak olursak 7. evinize yerleşen Satürn dediğim gibi geç evlilik getirebilir. Aynı zamanda kuralları olan, sınır koyan, yaşça olgun, sizden daha bilge olarak gördüğünüz ama zaman zaman sizi yoran bir partner getirebilir arkadaşlar veya evlilikte gecikmeler, zorlanmalar getirebilir. 7. eve yerleşen bir Mars kavgalı, gürültülü, tutkulu bir evlilik hayatı getirebilir. Kıskanç, sinirli, agresif, öfkeli bir partner getirebilir hayatınıza arkadaşlar. Ama aynı zamanda aktif, sportif, enerjik, yaşam dolu bir partner de olabilir. Tabii ki Mars'ın güçlü olması veya düşük konumda olması burada önem arz etmektedir ama ben burada çok genel hatlarıyla anlatıyor olacağım. 7. evinize yerleşen bir Venüs. Evliliğin, ilişkinin sizin için olmazsa olmaz, çok önemli bir konu olduğunu ve dolayısıyla evlilik ilişkiler konusunda zaman zaman idealist davrandığınızı, aynı zamanda romantik bir birliktelik yaşayabileceğiniz bir partner hayatınıza çekmek istediğinizi ve partnerinizin ikili ilişkiler anlamında sizinle paslaşabileceğini göstermektedir. Uyumlu bir ilişki içerisinde olabilmeniz muhtemeldir eğer Venüs özellikle yücelimde ise. 7. evinizde Jüpiter varsa partneriniz sizden Bilgi anlamında, görgü anlamında daha geniş perspektiften hayata bakabilen, ufkunuzu genişletebilecek, hatta iri yapılı bir partner de olabilir. Fiziksel olarak iri, cüsseli bir partner de olabilir. Bayan veya erkek fark etmez. Bir partner olabilir. Burada 7. evin Jüpiter'le, eğer Jüpiter de güçlü konumdaysa partnerle beraber, evlilikle beraber gelen şansı da temsil edebilir arkadaşlar. Bunun dışında hayata farklı bir bakış açısından bakabileceğiniz, maneviyatı yüksek, ruhsal anlamda doyuma ulaşmış bilge bir kişilikle evlilik getirebilir sizlere. Hatta Jüpiter zaman zaman birden fazla evliliği de getirebiliyor arkadaşlar. 7. evinizde devam edelim. Ay varsa sizin evliliğin oldukça duygusal, özellikle erkek haritalarında partnerini annesinin yerine koymak isteyebilir. Annesi gibi birine çekim duyabilir. Annesi gibi bir partnerle birlikte olabilir veya dediğim gibi annesi yerine koyabilir partnerini. Oldukça duygusal bağlarla bağlanacaktır eşine ve tamamen bütün duygularını eşine yöneltecektir. Bu zaman zaman tabii bağımlılığa gelebilen veya evlilik ilişkisinde olmaması gereken bir anne çocuk ilişkisine dönüşebilir. 7. evinizde devam edelim. Güneş varsa arkadaşlar, 7. evinde güneş olan bir kişi partnerini hayatının odak noktası yapıyor demektir. Ve aynı zamanda partnerinin oldukça güçlü, sözü dinlenen, patron, iktidar elinde bulunduran, özellikle kariyerli ve karizması olan bir kişi olabileceğini gösterir buradan. Güçlü bir partner getirir. Aynı zamanda haritasında 7. evinde güneş bulunan kişinin de güçlü bir partner arayışında olduğunu ve eşine saygı duyduğunu ve eşi olmadan ne yapacağını bilemediğini ve evliliğin onun için çok önemli olduğunu da buradan çıkarabiliriz tabii ki çok basit anlamıyla. 7. evinde Merkür bulunan bir kişi evlilikte iletişime önem verecektir. Özellikle İkizler Başak etkisi fazla olan bir partner, mantıklı ve entelektüel paylaşımın yoğunlukta olduğu bir ilişki ve evlilik getirebilir. Beraber arkadaş gibi olabildiğiniz, fikir teatisinde bulunabildiğiniz, birbirinizle fikirlerinizi paylaşabildiğiniz, hoş bir paslaşabildiğiniz bir arkadaşlık ilişkisine benzer bir evlilik hayatını size getirebilir veya bu şekilde bir partneri. Arkadaşlar burada jenerasyon gezegenlerinden, kolektif gezegenlerden bahsetmeyeceğim. Çünkü içsel gezegenlerin daha etkili olduğunu düşünüyorum. Ama yine de onların temsil etmiş olduğu alanlarda özellikle 7. evinde Plüton bulunan bir kişi daha karizmatik ve Akrep Burcu özellikleri baskın bir partner hayatına çekebilir. Veya 7. evinde Neptün bulunan bir kişi daha idealist, daha romantik, daha uçuk kaçık bir partner hayatına çekebilir. Bağımlılık ilişkisi aralarında söz konusu olabilir. 7. evinde Uranüs bulunan bir kişi daha özgürlük arayışı içerisinde olan, evlilikte özgürlük arayışı bulunan ve tuhaf, sıra dışı olarak tanımlanabilecek bir partneri hayatına çekebilir.
Burada önemli olan 7. evinizde bulunan gezegenin diğer gezegenlerle yapmış olduğu açılardır arkadaşlar. Açılar eğer olumlu ve destekleyici açılarsa ilişkinin bir şekilde akıp gideceğini ama zaman zaman çok olumlu açılarında aslında evliliğe ve karşımızdaki kişiye çok fazla güvenmenin rehavetine kapılma enerjisini de beraberinde getirdiğini söyleyebilirim. Çok fazla kare ve karşıt açılar, zorlayıcı açılar ise ilişkide sürekli olarak bir dinamizmin olmasıyla beraber yıpratıcı olabilen, kavgalara, şiddete, psikolojik şiddete meyilli olabilen ilişkileri de beraberinde getirebilir. Dediğim gibi eğer 7. eviniz boşsa, 7. evinizde herhangi bir gezegen yoksa bu zaman böyle bir durumda da 7. evinizi kesen burcun yöneticisine bakacaksınız ve oradan evlilik hayatınız ve partnerinizle ilgili bir takım çıkarımlarda bulunacaksınız. Evet arkadaşlar, bunlar çok basit anlamıyla anlatmaya çalıştığım konular. Eğer bir ilişkisi olan ve ilişkide ne gibi yollar kat edeceğini merak eden arkadaşlar varsa özellikle birbirinizin haritasındaki gezegenlerden ne şekilde açı aldığınız önem arz etmektedir. Bunun için de kişisel bir danışmanlık almanız şarttır. Ayrıca daha evvel videosunu çekmiş olduğum bir asteroidden bahsetmek istiyorum. Juno. Eğer Juno haritanızda 7. eve yerleştiyse kadersel eşinizle evleneceksiniz anlamına gelebilir. Juno aynı zamanda hem eşi hem de hayatınız boyunca sizin hayatınıza yön verecek kadersel eşi temsil eder. Juno'nun burçlardaki etkilerini zaten videomda paylaşmıştım. Astroloji Öğreniyorum serisi oynatma listesi içerisinden bu videomu da ulaşabilirsiniz. Juno'muz da kadersel eşimizi temsil eder arkadaşlar. Evet, son olarak şundan da bahsedelim. 7. evinizde eğer Şiron varsa, Şiron asteroidi biliyorsunuz. Şiron'la ilgili de yine bir video paylaşmak icap ediyor. Şiron 7. evinizde ise eğer evlilikle ilgili bir takım yaralar ortaya çıkabilir. Evlilik hayatında bazı geçmiş yaralarınızın tekrar ortaya çıkması gibi durumlarda söz konusu olabilir. Tabii ki bunlar diğer açıları göz önüne aldığımız zaman farklı şekillerde tezahür edebilir arkadaşlar. Evet, astroloji 7. ev ve evlilik hayatı partner özellikleri hakkında kısa, oldukça genel bir anlatımla bir video çektim. Umarım faydalı olur. Arkadan bebeğimin sesleri zaman zaman gelebilir. Affınıza sığınıyorum arkadaşlar. Küçük bir bebeğim var ve yanımdan çok fazla ayırmak istemiyorum. O da videolarda bana eşlik etmek istiyor zaman zaman. O yüzden kusura bakmayın tekrar. O da Güneşi Kova burcunda olan bir çocuk ve astrolojiye kayıtsız kalamıyor. Evet, burada haritanızı açarak bir takım çıkarımlarda bulunabilirsiniz bu videoyla beraber arkadaşlar. Tabii ki bu videonun beraberinde yeni sorular getireceğini de tahmin ediyorum. O soruları da mutlaka aşağıda yorumlara bırakın. Bunlara ilişkin de videolar çekmek isterim. Bu bilgileri de paylaşmak isterim sizlerle. Umarım faydalı olmuştur. Kanalıma hala abone değilseniz, abone olursanız ve videoyu beğendiyseniz beğeni tıklarsanız çok sevinirim. Diğer videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.